Arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. Karakterlerimizi 15 renk yapacağız. Arkadaşlar, ben ilk olarak Mico'yu mu yapsak? Arkadaşlar, bence Leon'u 25 renk yapalım bu videoda. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse günlük video serisine başlayacağız. Her gün video atacağım. Tabi siz like atarsınız arkadaşlar. Hatırlarsınız, bunu zaten gümüş 3 yapmıştık. Aa, hemen almış bak hiperi. Neyse arkadaşlar, biz de şu iki yükle idare edelim. Arkadaşlar, kaptırmazsak şu iki yükü de biz yaşadık bu maç. Abi hayır. Hayır Spike, Spike hayır. Lan. Şunlarla. Oğlum oh oh oh. <laughs> Tüh. Hemen tekrar verelim. Arkadaşlar, hemen ortaya da alacağım ben. O iki yükü almadım o Dynamike. Ay! Aldın gittin mi gerçekten? Teaming, teaming abicim. Teaming, teaming. İki tane milyon vardı lan. Buraya gelirsen oğlum ben seni keserim ki. Abi beni de ekler misiniz? Okey. Biz arkadaşlar teaming yaptık biraz. Siz alın. Siz al. Dynamike sen al. <laughs> Zıplamaya almamış, zıplamaya çalışıyor. Ay. Tamam. Sıkıntı yok.
Ben bunları az sonra keserim bu arada. Biri ölsün bizim takımdan. Ömer Baba. <laughs> Geleceksin mi ortaya? Şöyle etrafta kullanım dolaşsın. Ne yapıyorsun Dynamite? Allah Allah ya. Kafayı yemiş. Hem kendisi bizimle dost oluyor hem de dostluğu kendisi bozuyor. Kafayı yemiş bu Dynamite'larda biraz. Arkadaşlar gene teaming yapmalıyız çünkü acayip zor şu anda. Ama arkadaşlar bu haritada Leon gerçekten çok iyi. Arkadaşlar zaten Leon güçlü bir karakter. Yükleri de gelmesene buraya bir. Abi o beni yener ama. Doğru aksesuarları falan filanlar aldıysa o beni alır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun he? Çok mu kaçtın evladım?
Aferin sana, çok iyi kaçtın.
Teaming yap. Demek teaming istemedin ha? Terbiyesiz. Kestik arkadaşlar. Abi. Ay. Hayır hayır, ben onunla dost olmam. Aa. Ama arkadaşlar ben bunu keseceğim. Hazır mıyız? Oğlum ben de sizinle dostum. Arkadaşlar böyle teaming'e de.
Arkadaşlar biz ne yapacağız? Arkadaşlar ben bu bazdan falan uzak durayım. Arkadaşlar biraz arayı açalım. Biraz şöyle. Tamam oğlum tamam. İlyas bu Türk galiba. Osman Baba Piro. Türk. Aga be ayrımcılığa bak. Arkadaşlar ilk kim bozarsa keseriz. Arkadaşlar şu anda Supercell bizi görse var ya. Biz bittik de oğlum. Acayip daraldı alan. Biri kendini feda edecek artık. Lan! Allah Allah.
Helal size.
İlk Edgar bozdu arkadaşlar. Gördünüz. İlk Edgar bozdu.
Edgar'a bir alkış.
Hile yaptı arkadaşlar. Edgar hile. Ama yani Edgar biraz haklı desem doğru. Çünkü arkadaşlar alan daraldı yani. Tamam Search'üm sen al onu. Tamam. Tamam al. Abi ya. Buraya da gelme. Ya. Ne kadar gıcık ya. Arkadaşlar. Teaming. Teaming. Teaming ne dersiniz? Arkadaşlar şimdi ben bu Mortis için geleceğim. Arkadaşlar. Gitti be. Arkadaşlar adamların ölmesini bekliyorum. Şöyle burada biri vardı galiba. Şurayı da açalım. Aha aha. Gelme lütfen gelme ya. Bir kişi daha ölmeli arkadaşlar. O ben değilim. Aha geliyor. Biri geliyor. Ana, ana, ana. Hayır. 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 Ben değilim kurbağa Surge. Abi.
Abi biriniz ölsün.
Mesela
Kesin. Kes onu. Tamam. Güzel kazanmış, elimiz gitmedi hala. Evet arkadaşlar, son iki maç. Aksi gitmezse bir şey. Bundan sonra da arkadaşlar hangi karakteri 25 renk yapalım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani arkadaşlar yarın hangi karakteri 25 renk yapalım? Ama arkadaşlar 20 rankların arasında olmalı. Ben az sonra size 20 renk olan karakterlerimin hepsini göstereceğim. Onlara göre seçiminizi yapın. Tamam, bunu bana bıraktı galiba ya.
terbiyesiz.
<laughs>
Kendisi hiç bitmiyor vallahi.
Merhaba Dynamike.
Buldum. Buldum güzlüğe geldi.
Evet arkadaşlar 4 kişi kalmış bile.
Ne kadar kötüsünüz. Aa, Kraker Search.
Tamam kes beni kes.
Abi, abi o Kraker Search mü?
Zaten arkadaşlar bitti ki. Evet. Ve arkadaşlar son maçımız. Dördüncü olunca arkadaşlar direkt öleceğim. Direkt olacağım. Öleceğim. 4 kişi kalınca.
Çaldım. 6-3.
Arkadaşlar benim arkadaşlarımda sadece 1-2 tane 25 renk var. Ha, yüksek kupaları saymıyorum. Mesela Alperen'i. Alperen zaten bıraktı artık. Gerçekten mi Bazcığım?
Kötü bas.
Abi.
Abi.
Benim bulaşmamam lazım bunlara.
Abi.
Ne?
Bazen neden kötü?
Evet arkadaşlar ben orayı keserim, merak etmeyin siz. Arkadaşlar 4 kişi kalmıyor. 2 kişi ya. Ya bir git Max. Tamam arkadaşlar orada biri öldü, biri öldü. Son bir kişi.
Şurada Mortis var.
Gelsene. Hadi kes onu Max. Max kes onu. 20 renk. 25 renk oldu arkadaşlar Leon'umuz. Şimdi ben direkt maçı salıyorum. Kes abicim beni.
Doğuştan kötü bak.
Kes beni. Okey. 25 renk oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi. Kaç kupa geldi? 50 kupa geldi arkadaşlar. 50 kupa. Bir sonraki videoda arkadaşlar 19.000 olalım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu kredileri biriktireceğim. Mo için saklayacağım. Mo'yu da 25 renk yapacağız çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar. 20 renkler arasından hepsini gösteriyorum. Arkadaşlar. Bak. Rico'dan ibaret 6 karakter. Rico, El Primo, Surge, Spike, Buster veya Dynamike. Bu 6 karakterin arasından seçiminizi yapın arkadaşlar. Biz o karakteri 25 renk yapalım. Arkadaşlar hemen göstereyim ben arkadaşlarım. Arkadaşlar girmesi hariç. Bakalım mesela. Pardon, tamam, bu beni geçti. <laughs> Mesela arkadaşlar Kaan'a gelelim. İşte Mehmet abime. 2 tane var. Sonra arkadaşlar Emir Kral'da hiç yoktu galiba. Bir tane mi vardı? Hiç yok arkadaşlar. Kuzenimiz zaten hiç yok. Mehmet'te zaten yok. Emin Ali abim de yok. Evet arkadaşlar. İşte yani hiç kimse de yok. Açma be. Tereyağlı simit ve bir tane de poğaça. Evet arkadaşlar, Mehmet'in hesap 23 renk arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman arkadaşlar bu arada ben anket de açarım arkadaşlar. Yani o anketten de bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar sen neden canlı yayın açmıyorsun demişler. Mehmet bir çıksın. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar, şimdi orayı da hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kanaldayız. Arkadaşlar 145 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan topluluğa geleceksiniz arkadaşlar. Burada şey olacak. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Hangisini açayım diye mesela burada göstermişim ben.
Veya Cordelius altın 3 yapma videosu gelsin mi diye. Böyle arkadaşlar buraya geleceksiniz. Burada yazacak. Bu arada arkadaşlar Minecraft gelsin mi? Böyle. Bu da benim Minecraft dünyam. Hileli Minecraft dünyam. Mesela arkadaşlar arşivlenenlerden benim hiç yok değil mi? Bir de arkadaşlar neden canlı yayın açamıyorum? Şimdi arkadaşlar şu ortada artı butonu var. Tamam, ben buna tıkladım. Buradan arkadaşlar canlı yayın butonu var. Tamam, ona da tıkladık. Bakalım. Aha, ay korktum. Evet arkadaşlar böyle bir hata veriyor. Böyle bir hata veriyor arkadaşlar yani. Canlı yayın videosu açmayı ben de çok isterdim. Ama açılmıyor. Bir de arkadaşlar şu videoyu ben dün attım. Kolay web sitesi nasıl tasarlanır. Arkadaşlar sesimi açmamışım. Mikrofon sesini açmamışım. Boşa gitti yani o kadar video. Ama gene arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bekle. Evet arkadaşlar buradan da ekibi topladık serisine de abone olup like atmayı unutmayın. Burada PUBG videosu çekiyoruz. Arkadaşlar PUBG'ye de 10 like gelirse PUBG videosu da çekeceğim. Arkadaşlar 130 görüntülenmesi var. Ama 2 beğenisi var. Arkadaşlar bu arada son günlerde kanalımız bayağı coştu. Bakın arkadaşlar 832, 500, 100, 1000, 60, 380, 45, 50, 130, 160, 30. Daha diğerlerini yeni yüklediğim için tam olmamış. Evet arkadaşlar bu arada bekleyin bir saniye. Bir saniye, yorumlar kapalıymış. Evet arkadaşlar buradan da arkadaşlarımın kanallarına abone olmayı unutmayın. Mesela Lego kardeşlerine abone olmayı unutmayın. Veya Yusuf Power'a abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bu da belki hatırlarsınız, göstereyim kim olduğunu. Şuradan hemen kendime geleyim. Şimdi arkadaşlar şuradaki abi göstereyim. Büyümüyor mu lan bu? Aa, nasıl olacak? Bekleyin bir saniye ya. Ben neden burayı sansürlemedim ya? Evet arkadaşlar videoda bu. Burada ekran görüntülerinden var mı ki? Arkadaşlar işte bu. Ama hesabı göremiyoruz. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gene yorumlara yazmayı unutmayın hangi karakteri 25 renk yapalım. Sonraki kanal videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.